Herkese merhaba arkadaşlar. O ne lan? Beyaz dağ aslanı. Şaka mı? Mitik. Hadi bana açı ver. Mitik dağ aslanıydı la o. Vuramadık mı lan? Vuramadık. üç yüze mi almışım? Gitti. O nelik? Vurmuşum lan, vurmuşum lan. Mitik dağ aslanını vurmuşum. Oğlum aferin sana, şunu vereyim. Hadi git şimdi mitik dağ aslanını bul bize. Hadi. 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 Mitik lan, mitik mitik mitik. Ya oynamak neymiş ya, yürü. Hadi. Mitik dağ aslanı vurduk lan. Bu şans bizde var mıdır? Böyle bir şey var mıdır? Daha yeni geldim. Mitik çıktı. Ve vurdum. Yani bu bölge müthiş bir bölge. Daha gelir gelmez dağ aslanı gördüm derken mitiğini gördük. Çok iyi be. Hadi Kambul, hadi hadi. Hadi kara. Adının hakkını ver. Nerede? Hadi canım benim. O ne? Küçükmüş. Bu neymiş? Bu da küçükmüş. Oo, çok sürü var. Arkadaşlar siz gidin. Biz dağ aslanı yakalama peşindeydik. Ne oldu? Buldun mu yavrum? Kan takibine başladık. Aha, vurmuşum buradan. Hmm, düşük diyor. Arkadaşlar atışımız zayıf olmuş. Oo. Hayati organ değil herhalde ya. Aynen. Hayati organ olmamış. Ama çok heyecanlandım. Yani mitiği görünce direkt sıktım.
Ya böyle bir şans var mı ya? Mitik dağ aslanı. Kaçıyordu ya. Kaçmasın diye direkt sıktım ya. Ve kara buldu. Ve kara buldun. Aferin oğlum. Otur yavrum. Hatta yat. Sen nasıl bir şeysin? Mitik çıktı bu. Ve bakalım hayati organ vuruşu olmamış. Yoksa kupa. Hadi be. Hayati organ vuruşu olsa elmasmış ya. Nasıl vurmuşum? Popu'dan ya işte çok açı tersti, kaçıyordu. Çok kötü bir açı ama ama arkadaşlar yani bu hayvan mitik ya, mitik. Mitik bir hayvan. Bunu yok diyemem yani. Tamamdır. Hadi taklidimizi edecektim ben onu. Bakın arkadaşlar şu çadır olayı çok iyi. Çadırınızı kuracaksınız. Lan yok, o benim çadırım değil. O ne lan? Disanor Tepesi. Orada bir çadır var. Allah Allah. Benim çadırım az aşağıda. Bu kimin çadırı? Bunu kullanabiliyor muyuz? Değil mi? Benim çadırım değil. Evet değil. Kara gel gel. Orada oturma, seni bir öveyim. Gel. Aferin. Bu kimin çadırıymış lan? Buraya kim çadır kurmuş? Hayrola? Allah Allah. Çadır kurmuşlar. Kamp yap. Bir saniye. Ha şey, hayvan ayak izi. Tamam, onları biliyordum. Aşağı gidiyorlardı. Aşağıda mıydı? Göle doğru gidelim arkadaşlar. Ee, birkaç hayvan daha bulabiliriz. O ne lan? Yaprakmış. Oyuna girer girmez. Yani mitik hayvan yakalamak da her baba yiğide kısmet değilmiş. Çok iyi ya. Yani açıyı güzel ayarlayamadık. O bir kötü oldu. Ama mitik ya. O her şeye değer. Sizin ayak izleriniz o tarafta mı? Taze. Bu tarafa doğru iniyorlardı, evet.
Şurada şey. Nehre gidelim ya. Nehrin orada yok mu daha hayvan? Bakalım. Taze. Sıça sıça gitmişler ya. Yapa yapa gitmişler terbiyesizler. Kulübeye girmedim. Şey yapmadık. Çok iyi ya. Mitik ya. Aha, ne? İz mi buldum? Arkadaşlar, arkadaşlar. Lan yok mu bir tane daha hayvan? Nereye gittiler? Şimdi bunların izi de yok. Bunları da kaybettik. Buldum. Çiftleşme çağrısı. Kanka sen bir burada yat. Bir çiftleşmek isteyen arkadaşımız varmış. Kokumuzu tazeleyelim. Tazelemezsek şimdi biterse sıkıntı, aşağı doğru kokumuz. O problem oluşturur arkadaşlar. Ben daha uzak olduğunu düşünüyorum. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Tamam. yüz elli metre kaldı arkadaşlar. Görünüyor musun? Yok. Yok. yüz elli metre. Ya kara bak canım benim. Sen bir yat. Çiftleşme çağrısı diyorlar kara. Senin kokunu almaması lazım. Köpeksin sen. Av köpeği seni. Koku da aşağı doğru gidiyor yani. Rüzgarın yönü o yönde. Hiç hoş değil. Ben boşuna mı kokumu tazeledim? Canım neredesin? Ben geldim. Sana bir çağrı da ben yapalım ya. Tamam. Şurada izler var. Şunları bir takip edelim. Şunları bir takip edelim.
Aferin kara, uzanıyorsun. Tebrik ederim seni. Neymiş? Ee, hızlı hızlı yürüyor. elli altmış metre. Görmem lazım artık. E, elli altmış burası yetmiş. Lan kara yat lan, sen niye geliyorsun? İte bak ya. Nerede bu hayvan ya? Ya olmaz böyle ya. Kara mahvettin her şeyi ya. Kesin kaçırdın o hayvanı. Bak ya. İyi bok yedin kara. Gel. Gel yanıma, ne var? Ne oluyor lan? Şurada aşağıda su bölgesi varmış. İhtiyaç bölgesi. altı yüz metre. Ayı da var. Çağrı'yı ayıya yaparız biz de. Gel bakalım. Gel bakalım kalantır. Neredesin? Öyle dar ben hiç görselde de bir şey yok ha. Tüfekle gezelim biraz da ya. Bak yine kalktı geliyor. Neredesin lan? Ya yaptın kaçtın gittin. yüz yirmi metre diyor, Allah Allah. Şunu al o zaman. Ya kara bak ben senin. Yat. Oğlum bu. Hay benim. Korkuttunuz ya. Hindilerin uçuşu beni korkuttu ya. Kaç ya topuk.
Gel hadi. Gel gidelim. Aşağıda sulak bölge var. Oraya da bakalım arkadaşlar. Bir şey çıkarsa ikinci bir av yapalım. Çıkmazsa da mitik yeter bize. Yani bu, bu hayvan için açıyı çok önemsemeyeceğim. Yani vuruşu. Elmas normalde. Elmas mitik dağ aslanıydı o. Ama işte açıyı ayarlayamadığımız için gümüşte kaldık. Sen hayırdır? Kara, seni burada bir yatırayım canım. Ben de bir şöyle tın tın gideyim. Şöyle. Kaç metre? üç yüz elli metre. üç yüzün altına düşerse yavaşlarız. Tamam. Çok ses çıkarıyor ya. Buralar çok ses çıkarıyoruz. Bulduk. Aşağı doğru hızlı hızlı yürüyorlar. Güzel. Aşağıya inmeleri iyidir. Ben tepeden görürüm onları. Ezmişler bunları da. Oy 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 oy. Çok mu kolay? Küçük mü? Olamaz ya. Olamaz ya. Küçük küçük. Çok kolay nedir ya? Küçük. Tamam ya. Sulak bölgeye bakalım. Bizim burada çadırımız varmış aslında, görüyor musunuz mu? Arkadaşlar aklınızda olsun. Çadırlar sizin için avantajdır. Güzel bölgelere çadır kurun. Çadırlarla ışınlanın. Gelin hızlı hızlı yani. Hızlı hızlı seyahat olur. Bölgeleri kontrol etmenizi sağlar. Çok uzun süre bölge gezmenize gerek kalmaz. Ne oldu lan? Git. Bağırışa bak. Sanki hindi değil. Buraya da bakalım. Sulak bölgeye yüz elli metre kalmış. O ne lan? Otmuş. Aa, bu, bu ot niye sürü gibi duruyor?
Su kenarında hiçbir şey de yok. Neyse. Evet arkadaşlar, su kenarı da boş. Mitik dağ aslanıyla yapacak bir şey yok. Başka da yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu güzelim manzara karşılığında sizlere güle güle diyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha iyilerini çekmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı da unutmayın.